Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yarın doğum günüm olacak. Bugün ise bakım vlog çekiyoruz. O zaman videomuz başlasın. Hop geç. Arkadaşlar doğum günümden önce bakım vlog çekiyorum ama yarın doğum günümde maalesef çekemeyeceğim. Çünkü birçok insan geleceği için onların da kameraya çıkmasını istemez yani birçoğu.
Burayı çekme, şurayı.
Ondan dolayı arkadaşlar bugün yarın çekmeyeceğim doğum günümü ama bugün bakım vlog çekeceğim. O zaman videomuz başlasın arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi ilk olarak tırnaklarım o kadar kötü oldu ki artık. Şimdi aseton, aseton var yanımda. Asetonla pamuğumuzla sileceğiz arkadaşlar. Bu arada hiç like atmıyorsunuz lütfen. Beğenin, like atın yani sizin için o kadar video çekiyorum. Şimdi şöyle pamuğumuzdan böyle bir tane alalım. Şimdi şöyle kenarımıza kenarına koyuyoruz. Sonrasında şöyle asetonumuzu sıkıyoruz ve ojelerimi böyle siliyorum arkadaşlar. Saç falan da yapacağım daha, saç bakımı. Çünkü yarın doğum günüm. Yarın yetiştiremeyeceğime göre bakımı. O yüzden ondan dolayı böyle arkadaşlar. Öncelikle siz videosuz kalmayın diye bugün size böyle bir video çekeyim dedim. Bir de arkadaşlar doğum yarından sonra öbür gün hediyelerimi açma videosu çekeceğim. Pazar günü yani. Şimdi şöyle bir parmağımı sildim. Daha da oje süreceğiz bu arada. Bunları silip geliyorum ben arkadaşlar. Evet arkadaşlar şöyle göstereyim. Hepsini asetonla güzel bir şekilde sildim. Şimdi benim minik çöpümü alıyorum. Tık yapıyoruz. Videosuz kalmayın diye bakın video çekiyorum o kadar yani. Burada peelingimiz de var. Bunlar, bundan da süreceğim şimdi. Şöyle kendimin yaptığı tırnak peelingi gibi bir şey. Tarifini hemen vereyim. iki kaşık şeker, iki tatlı kaşığı. Hangi renk olmasını istiyorsanız veya doğal olmasını istiyorsanız bu far paletinden katmayabilirsiniz. Bakın iki kaşık şeker bunu yapmak için peelingi. Ondan sonra iki, iki kaşık şeker derken iki tatlı kaşığı şeker. Ondan sonra vazelin varsa vazelin, vazelin yoksa krem. Ondan sonra doğal olmasını istiyorsanız olmuş olacaktır şimdi. Doğal olmasını istemiyorsanız yani renkli olmasını istiyorsanız benimki gibi far paletinizden kazıyabilirsiniz veya şeyden veya boya katabilirsiniz onlar için, gıda boyası vesaire. Şimdi tırnaklarımı bundan batırıyorum şöyle.
Şöyle yediriyorum. Biraz bekleyecek bu arkadaşlar tırnağımızda. Hem tırnağımızı nemlendiriyor. Biraz bekleyecek bu tırnağımızda. Sonrasında e, iyicene bekleyecek. O zaman böyle bir on dakikadan beklemesi gerekiyor. Sonra ojeyi süreceğiz üstüne ki böyle katı tırnaklarımız çok katı olmasın ve sert olmasın. Kötü olmasın diye hem uzamasını sağlıyor bu. Arkadaşlar ben şimdi bütün tırnaklarımı sürdüm. Şimdi birazcık şöyle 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 yapalım. Böyle böyle. Şimdi arkadaşlar bunları bir on dakika falan ben bekleyeceğim. Ama bekleyene kadar durdurmak istemiyorum videoyu. Bekleyene kadar şöyle saç spreyimiz var, keratinli tarağımız var. Şimdi saç bakımını yapacağız bekleyene kadar. Şimdi spreyimizi ilk olarak dibinize, dibine saçınızın sıkıyorsunuz. Arkadaşlar burada bakım videom hiç izlenmemiş banyodaki. O yüzden ben de doğum günü bakım videosu çekeyim dedim. Bu izlenir inşallah dedim. Bu video yüz like bekliyorum arkadaşlar. yüz yani bir şey değil. Kanalım kanalımdan az yani. Kanalımın like'ından. Çünkü yüz yirmi sekiz mi yüz yirmi yedi mi aboneye ulaştık. Hepinize çok teşekkür ederim. Teker teker çok teşekkür ederim abone olanlara. Şimdi biraz daha böyle tarayalım. Saç bakımımızı da o arada çıkarmış olduk aradan. Şimdi ben bir iki dakika daha tırnaklarımı bekletip geliyorum. Arkadaşlar bir iki dakika daha beklettim. Şimdi normal dümdüz pamuğu alıyoruz. Tırnağımıza dümdüz şöyle bir sürüyoruz. Yani o zaten tırnağımıza iyi olan şeyi verdi. O yüzden pamuğu böyle böyle sürüyoruz. Gerisini alıyoruz vazelin. Biraz yapış yapış oldu ya. Niye bu kadar yapıştı pamuk? Çok yapış yapış hissediyorum ellerime. Arkadaşlar şimdi pamuğa aseton döküp de yapacağım aynı işlemi. Böyle daha iyi oldu arkadaşlar. Hem e, ojelerimizin gitmeyenleri gitmiş olacak bu şekilde. Aralarında kalıyor ya.
Tamam, birazcık yapışkanlığı gitti. Şimdi sırada böyle pembe bir renk ojemiz var. Kuromi yapacağım doğum günüme. Siyah giyineceğim için pembe güzel olur. Siyah sürersem olmaz yani. Simsiyah örümcek gibi olmak istemem. Şimdi böyle pembe ojemi sürüyoruz. Pembe ojemizi sürüyoruz arkadaşlar. Uzman oje sürücümüz Berinay H nokta Çelebi. Ana Zeyno. Şöyle bir tırnağıma sürdüm. Şimdi ikincisine sürüyorum. O kadar güzel sürüyorum ki ojeyi anlatamam size. Uzmanım ben oje sürmeden. Şöyle bir tane batır. Ay, asetona batırıyorduk az kalsın. Şimdi bir tane buraya. Çok kötü taşırttı. Size göster göstereyim mi? O kadar kötü taşırttım ki. Arkadaşlar bir elim zorluklarla bitti. Arkadaşlar güzel olduğumu hemen söyleyeyim. Güzel oldu ama bir dakika şunu yapmak istiyorum bir daha. Tamam, aslında şimdi gayet güzel oldu. Beğendim arkadaşlar birinci elimi, böyle oldu. Şimdi ikinciye geldik ama ben, ben bunlar kurumadan ikinciyi nasıl yapacağım? Şimdi becerikli bir kız olarak yapmaya çalışacağız. Iy, şöyle. Arkadaşlar şu an o kadar iğrenç yaptım ki. Arkadaşlar batırdım tırnağımı, batırdım bildiğiniz. Battı yani tırnak. Diyor ki beni sürme lütfen diyor. Ben havasız kalmak istemiyorum diyor. Süreceğim tırnak, mecburuz. Bir tırnak olmazsa olmaz yani. Çok beceriksizim. Gerçekten çok beceriksiz. Şu tırnağı bununla ben nasıl yaptıysam artık bilmiyorum. Yeter.
Tamam. Şimdi buraya. Şu an sizinle hiç konuşmak istemiyorum çünkü oje sürerken taşırtırım diye korkuyorum. Arkadaşlar bitti. Ama buraları hep yapıştırdık. Yani ben şu şunu niye sürdüysem anlamıyorum. Böyle oldu arkadaşlar. Tırnaklarımız bitti. Sonunda tırnaklarımızın kurumasını bekleyelim. Tırnaklarımızı kurutup gelelim. Hop, kurusun tırnaklarımız. Şıklatınca parmağımı tırnaklarımın hepsi kurumuş olsun mu? Sihir yapalım. Şıklatınca hepsi kuruyacak parmaklarımın. Hazır olun. üç, iki, bir. Arkadaşlar şöyle bir şey oldu. Şıklattım ama ben tırnaklarımı kurutacağım diye sizlere sihir yaptım ama tırnaklarımın olmadığını düşünerek bir kat daha sürdüm. Yani daha güzel oldu, daha belirgin oldu ama bilmiyorum. Yani kurutacağım diye bir kat daha sürmek güzel bir şey mi bilmiyorum. Şimdi arkadaşlar cilt bakımımıza yapacağız. Sonra videomuzu bitireceğiz. Şimdi cilt bakımı olarak krem getirip geliyorum. Kremli mremli bakımlar yapacağız. Krem getirip geliyor. Parmağımı şıklattığımda krem gelmiş olacak. Elimde olacak. üç, iki, bir. Tık. Geldim arkadaşlar, kremleri sihirle getirdim. Bir tane sünger getirdim. Niye diye sorarsınız. Ellerim ojeli olduğu için, kurutmadığım için, bir kat daha sürdüğüm için e, ellerime bulaşmasın diye sünger de getirmek istedim. Makyaj süngeri hem de. Arka krem yüz kremi. Bu da el kremi. Şimdi bir yüzümüze bir elimize ayrı krem süreceğiz. Şimdi makyaj süngerimizi aldık. Makyaj süngerimizi de şöyle birazcık sürelim. Bu yüz için. İlk bunu yüzümüze süreceğiz. Biraz şey yaptım. Çok cimriyiz. Aa. Şimdi. Aa, yeter.
Şöyle makyaj süngeriyle sanki fondöteni yediriyormuşum gibi. Öyle pıt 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 yediriyorum. Böyle yüzüme. Arkadaşlar bakın sizin için bugün kanal videosuz kalmasın niyetine doğum gününden önce bakım videosu çekiyorum ya. Düşünün yani doğum günümde çekmiyorum ama ondan ayrı bakım videomda çekiyorum yani eksik etmiyorum. Ondan sonra da hediye açma videosu gelecek. Evet yani videolarımı eksik etmiyorum. Bir like atarsınız arkadaşlar benim için. Ojelerimi sürdüm. Cilt bakımını yaptım. Ben ayrı ayrı krem sürmek istemiyorum. O yüzden bunu da ellerime sürüyorum. Öbür kreme boşuna getirmiş olacağız. Biraz ellerime aldım. Bunu da yedireceğim. Şöyle kapatalım kapağını. Tamam, şimdi arkadaşlar sırada böyle Nivea'nın hiç makyajla alakası olmayan bir şey. Nivea'nın nemlendiricisi. Kış ayı geldi biliyorsunuz. Kasım ayındayız. Ben de Akrep burcuyum. Benim de doğum günüm. Neyse şimdi bunu sürüyoruz dudağımıza. Kış ayı geldi biliyorsunuz. Çatlamasın diye hiç renk vermiyor. Böyle Nivea'nın nemlendiricisi. Bundan da sürdük. Videomuzun sonuna geldik. Arkadaşlar. Her şeyin bir sonu varmış. Hepinizi çok seviyorum. Kocaman öpüyorum. Bay bay. Yarından sonra yarın kanal videosuz kalacak. Evet ama belki short videolar gelecek. Uzun videosuz kalacak kanal. Ama short videolar gelecek. Ondan sonra doğum günümden sonra e, hediye açma videosu gelecek. Daha bir sürü ama bir sürü video gelecek. Zaten babamın hediyesini açtık. Tabletti şu anda. Tabletinden çekiyorum. Tabletti babamın hediyesi. Tabletini aldı babam. O şekilde hepinizi çok seviyorum. Kocaman öpüyorum. Bye bye. Like atıp abone olmayı unutmayın. Sizin için de bugün de kanal videosu kalmasın diye video çekiyorum. Like atın. Bye bye. Like, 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 like.